Türkiye'de vaka sayıları artmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı en son haritaya göre Edirne'de vaka sayısındaki yükseliş dikkat çekiyor. En son açıklanan vaka haritasında Edirne'de vaka oranı 100 binde 191,51'e yükseldi. Bu arada aşı haritasında ise Edirne en yüksek aşı ortalaması ile Türkiye'nin mavi illeri arasında bulunuyor. Yetkililer salgının ancak aşı ile son bulacağını belirterek aşı çağrılarını yineliyor. Türkiye'de aşılamanın en başarılı yürütüldüğü illerden Edirne'de aşı olmayanlara bir çağrı da vatandaşlardan geldi. Vatandaşlar hem kendi sağlığı hem de toplum sağlığı için aşı olmayanların bir an önce aşı olmaları çağrısında bulundu.
Ha İnşallah ben isterim Türkiye'deki 82-83 milyon vatandaşımız da hepsinin aşı olmasını isterim. 4 kişilik bir aileyim ben. Biz hepimiz ikişer tane aşımızı olduk. Hani olduk ama ondan şu anda çok rahatız. Ben buradan bütün vatandaşlarımı aşıya davet edeyim. Hani lütfen aşı olun. Aşı hayat kurtarıyor.
Herkes aşısını olsun. Biz
Herkes maskesini de taksın, aşısını da.
herkes olsun aşısını.
Herkes olsun. Neden biz bu maskeyi bu sıcakta takıyoruz?
Yani
Onlar da takmak zorunda. Yani günah bize de günah. Kendilerini de düşünmüyorlar, bizi de düşünmüyorlar. Olmaz ki.
biz yapmışık, onlar yapmamış, kıymeti yok.
Hiç kıymeti yok. Hiç bitmez bu hastalık.
Özellikle özellikle Edirne'deki bütün vatandaşlarıma sesleneyim buradan. Lütfen, lütfen ne olur ben sizden rica ediyorum. Maskemizi takalım. Çoluk çocuklarımız var, gençlerimiz var, yaşlı insanlar var, onlara sahip çıkalım. Maske gerçekten hayat kurtarıyor.
Vakaların arttığı bu dönemde tüm vatandaşlarımızın maskelerini takmayı ve hastalığın tek çaresi olan aşılanmayı hızlandırmamız gerektiğine ve tüm insanlarımızı da vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum.